Türkolog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam Yazım Kuralları 3 videomuzla karşınızdayız. Bitişik yazılan birleşik sözcüklere arkadaşlar geçiyoruz. Öncelikle herkesten hala abone olmayanlardan daha doğrusu abone olmalarını ve arkadaşlar tabii ki bildirim zillerini açmalarını rica ediyorum. Türkolog başlıyor. Bitişik yazılan birleşik sözcükler. Ünlü düşmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılır arkadaşlar. Örneğin kaynana, kayın ve ana sözcüklerinin birleşimiyle oluşmuştur. Kayın ve ana, I ünlü düşmesi olduğu için birleşiktir. Kayın atada I ünlü düşmüştür. Kaynata olmuştur. O yüzden birleşiktir. Ne asılda E düşmüş. Ne içinde arkadaşlar E düşmüştür. O yüzden birleşik yazılır. Sütlaçta sütlü aşı şeklinde de sütlü yemek demektir malumunuz. Ü düşmüştür. O yüzden birleşiktir. Güllaçta sütlaçta aynı mantık. Pazar ertesinde arkadaşlar E ve R sesleri düşmüştür. E ünlüsü ve R ünsüzü düşmüştür. Pazartesi olmuştur. O yüzden bitişik yazılıyor. Biri biri, ikimiz de yani karşılıklı anlamında biri birinde i ünlüsü düşmüştür. O yüzden birleşik yazılır. Arapça kökenli ve tek heceli bazı sözcükler etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemleriyle, zaten başka yardımcı eylemimiz de yoktur arkadaşlar. Olunmak falan var ama yine buradan türüyor. Bu eylemlerle birleştiklerinde ünlü düşmesi veya ünsüz türemesine de uğruyorlarsa bitişik yazılıyorlar. Buna Arapça özgün hallerindeki ünlülerin düşmesine dahil arkadaşlar. Yani Türkçe'de kullanılan hali değil de Arapçadaki haliyle de yine ünlü düşmesi varsa birleşik yazılır. Tabii ki bunu size ÖSYM sormaz. Yani cem etmek ve men etmek sözcüklerini kastediyoruz. Bunları size sormayacaklardır ama yine de ben anlatayım dedim. Var olanı anlatalım. Siz diğerlerini öğrenin. Zaten size yeterli olacaktır. Kaydolmakta arkadaşlar kayıt ve olmak birleşmiş. Hem T yumuşamış hem de arkadaşlar I ünlüsü düşmüştür. O yüzden birleşik. Kayıp olmakta yine I düşmüş, P yumuşamış. O yüzden birleşik. Darp etmekte P yumuşamış, birleşik. Akıl etmekte I düşmüş, birleşik. Emir etmekte I düşmüş, birleşik. Gasp etmekte P yumuşamış, birleşik. Reddetmekte D türemiş, T de yumuşamış zaten, birleşik. Hissetmekte S türemesi var, o yüzden birleşik. Zannetmekte yine N türemiş, birleşiktir. Men etmek ve cem etmekte ise yani şöyle men ey gibi, yani ayın var orada. O yüzden arkadaşlar ayın düşmüş olduğu için birleşik sayılıyor. Bu size saçma gelebilir ama bu böyle bir şey var arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'nda da yeri var. Cem etmekte de aynı mantık. Cem'idir aslında. Yani ayın var orada. Ayın düşmüş olduğu için birleşik olmuş oluyor. Sözcüklerinden en az biri gerçek anlamının dışına çıkan bitki, hayvan, hastalık, alet, eşya, biçim, tarz, tür, motif, yiyecek, oyun, gök cismi ve renk adları ile oğlu, kızı sözleri birleşik sözcük oluşturuyorlarsa bitişik yazılırlar.
Zaten temel mesele sözcüklerden en az bir tanesinin gerçek anlamının dışına çıkmasıdır. O yüzden birleşik yazılıyorlar. Hani birleştikten sonra ifade ettikleri anlamdan uzaklaşmış oluyor sözcüklerin her biri tek tek. O yüzden birleşiktir. Örneğin aslan ağzı, keçi boynuzu, kuşburnu, akşam sefası, cam güzeli, Ayşe kadın bunlar bitkidir arkadaşlar. Ve mesela bunun aslanla da ağzıyla da alakası yoktur. O yüzden birleşiktir. Aslan ağzı bir çiçek ismi, ne alakası var aslanla falan, değil mi arkadaşlar? Onun gibi düşünüyorsunuz. Keçiyle boynuzuyla alakası yoktur ama keçi boynuzu güzel meyve veren bir ağaçtır mesela gibi. Kuş, burun, akşam sefası, çiçek mesela, cam güzeli çiçek, Ayşe kadın fasulye türüdür mesela. A'sı da küçük yazılır ve birleşik yazılır. Çünkü bitki adı. Dana burnu böcek adı, kara göz balık adı, kara fatma böcek, kızıl kanat balık, yalı çapkını da kuş adıdır. Bunlar arkadaşlar yine birleşme esnasındaki sözcüklerle anlamca bağlantıları kalmadığı için birleşik yazılır. İt dirseği arpacık demektir. Hastalıktır arkadaşlar. Göz kapağına çıkar. Allah kimseye vermesin. Kötü bir hastalıktır. İt dirseği o yüzden birleşik yazılır. Köpekle itle alakası yok yani. Dirsekle de yok. Balık gözü halkadır. Mesela bunlar alet adları. Yazmamışız ama alet adlarıdır. Balık gözü halkadır. Hani ne bileyim bir tamirde kullandığınız herhangi bir halka mesela. Balık gözü. Karga burnu işte bir tamir aletidir. Kedi gözü lamba. Gaga burun bir gemi türü arkadaşlar. O yüzden bunlar birleşik yazılıyor. Balık sırtı örgüde kullanılan bir desen motif adıdır. Birleşik yazılır. Hanım göbeği tatlı, kadın budu köfte arkadaşlar. Kedi dili tatlı malzemesi, dilber dudağı tatlı, tavuk göğsü tatlı, vezir parmağı tatlı, bülbül yuvası tatlı, kuş lokumu bir kurabiyedir, Ali nazik bir kebaptır mesela. Bunların hepsi yiyecek oldukları için birleşik yazılıyor. 3 taş, 5 taş, 9 taş arkadaşlar. Bunlar hani 3 tane taşı kastetmiyorsunuz. Oyunun genel adını kastettiğiniz için arkadaşlar anlam değişmesine uğramış sayılıyor ve o yüzden birleşik yazılıyorlar. Büyük ayı, küçük ayı, Samanyolu, demir kazık bunlar gök cismi olduğu için birleşikler. Büyük ayı, küçük ayı yıldız kümesidir. Samanyolu arkadaşlar bir galaksi adı. Demir kazık yıldız ismi, o yüzden birleşik. Bal köpüğü, cam göbeği bunlar arkadaşlar renk ismi. Fil dişi, gül kurusu, kavun içi, nar çiçeği, tavşan kanı çay için kullanıyoruz değil mi? Parlak böyle kırmızı. Vişne çürüğü, yavru ağzı bunlar renk ismi olduğu için birleşik yazılıyorlar arkadaşlar. Ve balla mesela alakası yok. Köpükle alakası yoktur ama renk ismidir. Alakası yok derken hocam onun balın köpüğünün rengine benziyor işte alakası var. Öyle değil. Direkt onları kastetmiyorsunuz. O yüzden anlam değişmesine uğramış oluyor. Mesela fil dişinin fille alakası yok. Mesela fil dişi rengini deyince fili düşünmüyorsunuz ki. Fil dişi renginin nasıl bir şey olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Hafif kırık beyaz gibi mesela. Onu düşünüyorsunuz. Fil değil. Dişi de düşünmezsiniz. Gibi. Çapanoğlu, Eloğlu, el kızı bunlar da arkadaşlar tek tek oluşturdukları kelimelerle anlamca alakasız oldukları için birleşik yazılırlar. Çapanoğlu hinlik, hani hile gibi bir şey. Değil mi? Eloğlu hani yabancının çocuğu <laughs> ya da yabancı anlamında değil mi?
Kurallı bileşik fiiller mesela yeterlik fiili, tezlik fiili, yaklaşma fiili falan var ya arkadaşlar. Sürerlik fiili. Onlar bileşik yazılıyor malumunuz. Biz yine de gösterilmedik. Uçuvermek, görebilmek, gide durmak, baka kalmak, süre gelmek, öyle yazmak arkadaşlar. Öyle yazmak mesela yaklaşma fiili, süre gelmek, sürerlik fiili, baka kalmak, sürerlik, gide durmak, sürerlik, görebilmek, yeterlik, uçuvermek, tezlik fiilidir ve birleşik yazılırlar. Sözcüklerinden en az bir tanesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış bileşik kelimeler bitişik yazılırlar. Mesela ateşkeste kes emir kipi, çek yatta ikisi de emir kipi, al beni de birincisi emir kipi, salla emir kipi, kap kaç emir kipi, ört bas emir kipi, tut kal, yap boz, yaz boz, ver yansın. Bunlar her ikisi de mesela altını çizdiğim kısımlar hep emir kipi çekimi fiil olduğu için bunlar kalıplaşmış ve bileşik yazılırlar. An, mez, ar, miş. Anası mezar dikecekmiş var ya sıfat fiil ekleri. Onlar eğer birleşik kelime oluşturuyorsa bitişik yazılır arkadaşlar. Örneğin can kurtaranda an var değil mi? Çöp çatanda an, dalga kıranda an, yan kovanda an, altı patlarda ar var. Basınç ölçerde er var. Hacı yatmazda maz var. Karınca ezmezde mez var. Kuş konmazda maz, kül yutmazda maz, var yemezde mez, çok bilmişte miş ekleri var arkadaşlar. Bunlar sıfat fiil ekidir. Zaten hemen öncelerinde dikkat ederseniz fiil var. Yatmak, kurtarmak falan. Sıfat fiil oluştukları için bunlar bileşik yazılıyorlar. Burada karınca ezmeze dikkat çekmek istiyorum. Bu yakın zamanda, yanlış hatırlamıyorsam geçen yıl TYT'de çıktı. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Gerçek sınavda çıkmış sorudur. Bu insan niteliğidir karınca ezmez. Hani kimseye zarar dokunmaz demektir. Haberiniz olsun. Bakın çıkıyor. Demek ki önemli. İkinci sözcüğü görülen geçmiş zaman eki yani di ile kurulan kalıplaşmış bileşik sözcükler bitişik yazılırlar. Albastı, mesela albastı mitolojik bir inanıştır arkadaşlar Türk mitolojisinde. Ruhani bir varlık gibi bir şey hani. Yeni doğan bebekleri ya da lohusa kadınları rahatsız ettiği yer alan bir varlık falan. Neyse bu sonuçta T ile bitiş bileşik yazılıyor. Çıt kırıldığında D var. Görülen geçmiş zaman eki. Gecekondu'da du var. Hünkar beğendi bak di var. İmam bayıldı da D var. Külbastı'da T var. Mirasi'de D var. Şıpsev'de D var. Bunlar o yüzden bileşik yazılıyorlar. Her iki kelimesi de görülen geçmiş zaman eki olan D veya geniş zaman eki olan R, R, R ile biten, her iki kelimesi de bunlarla biten kalıplaşmış bileşik kelimeler yine bitişik yazılıyor arkadaşlar. Örneğin dedi, kodu. Bak di, du. Kaptı, kaçtı. Oldu, bitti. Biçer, döver. Biçer, döver sanki sıfat fiili eki olan R, R'miş gibi geliyor ama değil. Bu geniş zamanda yani her zaman biçer, her zaman döver gibi düşünüyorsunuz. Bileşik yazılır. Konar her zaman konar, her zaman göçer değil mi? Göçmen kişi demek. Okur yazar, R var, ar var. Uyur gezer, R ver, var, er var. Yanar döner de yine ar, er var. Bunlar bu yüzden bitişik yazılıyor arkadaşlar.
Alt, üst ve üzeri sözleri somut bir yer bildirmediğinde sözcüğe bitişik yazılırlar. Mesela bilinçaltı gösteremezsiniz, somut bir yer değildir. Alt sözcüğüyle bittiği için bileşik yazılıyor arkadaşlar, bitişik yazılıyor. Denizaltı, arkadaşlar denizaltı somut bir varlıktır. Bunu araya kattım çünkü bunu koyabileceğim başka bir yer yoktu. Bu burada istisnadır. Bu da bileşik yazılı sonuç olarak. Yeraltı bitişik yazılıyor. Ancak bu yeraltı düşündüğünüz gibi yeraltı kaynakları hani madenler gibi bir şey değil. Gizli yasa dışı anlamında yeraltıdır. Bileşik yazılır. Madenler yani yeraltı kaynaklarındaki yeraltı kastediliyorsa o zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Gözaltı birleşik, akşamüstü, akşam üzeri, ayaküstü, gerçeküstü, değil mi? Gerçeküstücülük falan var. Sürrealizm değil mi? Birleşik, o da bitişik yazılıyor mesela. Olağanüstü, suçüstü, yüzüstü bunlar bitişik yazılıyor arkadaşlar. Alt, üst, üzeri sözcükleriyle bittiği için. Birden çok sözcükten oluşan kişi adı, soyadı ya da lakabı bitişik yazılır. Örneğin Sait Faik Abasıyanık, değil mi? Onun Abasıyanık diye eseri var. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Halide Edip adı var. Adı var arkadaşlar. Atatürk. 28 yine 28 normalde sayılar ayrı yazılır. Şunu ayıracaktık. Ama burada lakap olduğu için bitişik yazılıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu yine Karaosmanoğlu soyadıdır. O yüzden bitişik yazılıyor arkadaşlar. 3 tane isim var değil mi? İki veya daha fazla sözcükten oluşan yer isimleri bitişik yazılırlar. Çanakkale, Pınarbaşı, Şerefli Koçhisar mesela ilçedir bu da. Afyonkarahisar, Kahramankazan. Afyon'un ismi artık Afyonkarahisar arkadaşlar. Bilmeyenler için de bitişik yazılıyor. Kahramankazan, bu da Ankara'nın Kazan ilçesiydi. 15 Temmuz'dan sonra Kahraman unvanını aldı. Kahramankazan bitişik yazılır. Suşehri bir ilçe adı. Yeni Mahalle Ankara'nın ilçesi diye biliyorum. Bitişik yazılır. Kızılırmak, Yeşilırmak. Bunlar da bitişik yazılıyor. Ara yönler bitişik yazılır. Kuzeydoğu, Kuzeybatı, Güneydoğu, Güneybatı. Bu bilinen bir şey ama söyleyelim dedik. Her iki sözcüğü de gerçek anlamında olduğu halde gelenekleşmiş bazı bileşik kelimeler bitişik yazılır. Dikkat ediniz, bununla ilgili 4 tane ayrı şey söyleyeceğim. Her iki sözcüğü de gerçek anlamında olduğu halde, bak gerçek anlamda çıkmamış, yine de gelenekleşmiş olduğu için bitişik yazılıyor bunlar. Mesela baş sözcüğüyle başlayan sıfat tamlamalarının hepsi bitişik yazılır. Örneğin baş yazar, baş rol, baş kahraman, baş hekim, baş öğretmen, baş hemşire, baş komutan, başkent, baş parmak, başbakan. Bunun gibi daha çok şey var arkadaşlar. Bunların hepsi bitişik yazılır.
Bir grubun yöneticisi anlamında olup başı diye biten birleşik kelimeler bitişik yazılır. Mesela onbaşı, binbaşı, yüzbaşı bunlar zaten askeri rütbedir arkadaşlar. Bu o toplulukların başı oldukları için, yöneticisi oldukları için bitişik yazılıyor. Çeri başı yine Osmanlı'da Yeniçeri Ocağı vardı biliyorsunuz. Onların başı değil mi? Çeri başı. Ustabaşı arkadaşlar, ustaların başındaki kişi. Elebaşı lider kişi demek malum. Aşçıbaşı en baş aşçı demektir. O yüzden bitişik yazılırlar. Baba, bey, efendi, hanım, nine, ağa gibi sözlerle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılıyor. Baba, bey, efendi, hanım, nine, ağa. Bunlarla saygı ifadesi zaten değil mi? Ya da akrabalık. Efendi, efendi, bey, babaları biz kullandık bakınız. Beyefendi, hanımefendi, ağabey, ağababa gibi. Biz onların ağ babasını tanırız diyoruz değil mi? Bitişik yazılıyor bunlarla. 4. Belgisiz sıfat ve belgisiz zamirler birden fazla sözcükten oluşuyorsa bitişik yazılır. Örneğin biraz, zaten bir sıfat olanı yazdım, bir belgisiz sıfat yazdım, bir belgisiz zamir yazdım. Sırayla gidiyor. Biraz, birazı, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, hiçbir, hiçbiri, herhangi zaten sadece sıfat olur, bir takım da sadece sıfat olur. Bunlar bitişik yazılıyorlar arkadaşlar. Diğer kuralımız. Ev sözcüğüyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılırlar. Ev sözcüğüyle kuruluyorsa basım evi, yayın evi, aşevi, doğum evi, ordu evi, öğretmen evi, huzur evi ve polis evi. Bunlar eviyle bittikleri için bitişik yazılırlar. Burada yayın evine değinmek istiyorum. Yayın evi normalde arkadaşlar aslında yayın dediklerimiz sinyalle alakalı. Yayın yani Mardin'in M'siyle bitenler aslında kağıtla alakalı şeylerdir. Ama her nedense yayın evi diyoruz kağıtla ilgili olanlara. Bu neden böyledir? Kalıplaşmıştır arkadaşlar. Yanlış tatlı geliyor insana. Böyle de yerleşmiş, artık değiştiremeyiz. Ama bu yazım doğrudur. Yanlış da değildir TDK'ye göre. Hane, zade, name ile biten birleşik kelimeler bitişik yazılır. Hane ev demek, zade oğlu demek, name de mektup demek arkadaşlar. Bununla bitiyorsa sözcük bitişik yazılır. Dershane, yazıhane. Mesela ne var bunlardan başka? Doğumhane var. İşte beyanname, kanunname, siyasetname, amcazade, değil mi? Mesela şey var bir de Recaizade Mahmut Ekrem var değil mi? Tanzimat'ta. Onlar da hep birleşik zaten. Postane, pastane ve hastane sözcüklerinde H yok arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'ndan teyit edilmiştir. Postahane, pastahane, hastahane diye bir kullanımları yok. Direkt böyle yazdığım gibi kullanılıyor. ZD ile biten birleşik kelimeler bitişik yazılırlar. ZD zarar gören demek. Kaza zede kazadan zarar gören, depremzede depremden zarar gören, bunlar da bitişik yazılıyor. Zaten tek bir anlam içeriyor birleşince.
Ünsüz düşmesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılırlar. Mesela motor ve siklet birleşmiş, R'si düşmüş, motosiklet olmuş, birleşik yazılmış. Rast ve gele birleşmiş, T'si düşmüş, rastgele, gelişi güzel anlamındadır. Gelişi güzel demektir. Bitişik yazılır arkadaşlar. Yazamadım çok güzel. Orası da zaten biraz küçüktü. Gelişi güzel yine anlamındadır. Rastgele bitişik yazılır. Yalnız bu sana karşı gelsin, önüne çıksın anlamındaysa, yani dua niteliğindeyse ayrı yazılır. Rast ve gele şeklinde T'si de düşmez. Mesela işte bir balıkçı vardır. Mesela Mehmet Reis. Mehmet Reis rastgele dersin. O zaman rast ve gele diye ayrı yazılır. Başka bir kuralımız. Farsça kurallara göre oluşturulan birleşik kelimeler bitişik yazılırlar. Tabii ki siz Farsça kuralları da Arapça kuralları da bilemezsiniz arkadaşlar ama yani beni dinleyen TYT öğrencileri bilemez. En azından kesin olarak. Farsça kurallara göre oluşturulanlar bitişik yazılır. Yani siz bunları sadece yazımlarını ezberlemeye bakın, aşina olmaya bakın yani. Siz zaten onu yapacaksınız. Benim söylediğim örneklerin hepsini ezberleme ihtimaliniz de yok. Aşina olun, kuralları dinleyin. Soru çözeceksiniz, hemen ardından alışacaksınız arkadaşlar. Ehli Beyt mesela Peygamberimizin ailesi demektir malumunuz Hazreti Muhammed'in. Beytteki i de düşmüyor. Aynı zamanda Ehli Beyt bitişik yazılıyor. Dikkatli olunuz. Gayrimenkul taşınamaz mallar bitişik yazılıyor, bitişik yazılıyor. Gayrimeşru serbest olmayan yani yasak olan demek. Kuvayi Milliye, milli kuvvetler. Misak-ı milli, milli sınırlar demek. Bitişik yazılır. Suikast kötü davranış demek malumunuz. Kasıtlı ve kötü olan şey. Hüsnü kuruntu, güzel düşünce, güzel kurgu ya da artık neyse. Suizan kötü düşünce, suistimal kötüye kullanma demektir. Bitişik yazılır. Arapça kurallara göre oluşturulan birleşik sözcükler de arkadaşlar bitişik yazılıyorlar. Darül Aceze, acizler kapısı demek. Dar, kapı demek Farsça. Bitişik yazılıyor. Fevkalade, yani olağanüstü demek. Hıfzı sıhha, sağlık ekibi bitişik yazılır. Şeyhülislam, İslam'ın şeyhi, en yetkili kişisi bitişik yazılır. Aleykümselam, selam üzerimize olsun. Üzerine olsun. Bismillah arkadaşlar, Allah'ın adıyla bitişik yazılır. Fenafillah, tasavvufta en üst mertebedir, bitişik yazılır. İnşallah, maşallah arkadaşlar bitişik yazılıyor. Bunlarda iki tane A yok, ona da dikkat ediniz. İnşallah ya da maşallah gibi bir şey değil. Tamam mı? Bunlar tek A'lıdır ve bitişik yazılırlar. Müzikte kullanılan makam adları bitişik yazılır. Bunları çok bilmediğinizi biliyorum ama çıkarsa da bitişik yazıldığını biliniz. Acem Buselik, Muhayyer Kürdi, mesela Acem Aşiran falan var. Bunlar bitişik yazılıyor arkadaşlar.
Ve son iki kuralımız. Kanunda bitişik geçen ya da öyle tescillenmiş olan kuruluş adları bitişik yazılırlar. Kanunda bitişik geçiyor ya da öyle tescil ettirilmiş. O yüzden bitişik bunlar. Örneğin Dışişleri Bakanlığı var değil mi? İçişleri, Yüksek Öğretim, üniversite demek, Orta Öğretim, lise değil mi? Açık Öğretim Fakültesi, bak fakültesiyle beraber düşünürseniz bunu birleşik yazılır, bitişik yazılır. Ancak bunu uzaktan eğitim gibi terim anlamda düşünürseniz ayrı yazılır. Öğretim yöntemi kastediliyorsa yani açık ve öğretim ayrı yazılır. Tamam mı? Ben mesela işte okula gidemedim, açık öğretimden bitirdim, dışarıdan bitirdim falan anlamında söylüyorsanız açık öğretim ayrıdır ama açık öğretim fakültesinde okuyorum diyorsanız bitişik yazılır. Gazi Osman Paşa Üniversitesi arkadaşlar bitişik yazılıyor çünkü böyle teşkil edilmiş üniversite adıdır. Gazi, Osman ve Paşa birleşmiştir. Son kuralımız. Renk adlarıyla kurulan bitki, hastalık veya hayvan adları renk adlarıyla. Tamam mı? Dikkat ediniz. Kuruluyorsa bitişik yazılır. Mesela karadut siyah değil mi? Alabalık, boz. Hani çok canlı olmayan renk anlamında boz. Kara sinek. Yine sivrisineği buraya kattım. Kasıtlı olarak kattım. Çünkü koyacağım başka bir yer yoktu. Sinekle bağlantılı diye koydum en azından. Sivrisinekte renk yok farkındayım ama bu da bitişik yazılıyor. Sivrisinek. Ve bu çıkma ihtimali olan bir örnek, haberiniz olsun. Dikkatli olunuz. Kara humma, kara ve sarı renkleri içerdiği için bunlar hastalık arkadaşlar. Kara humma, sarı humma bulaşıcı hastalıktır. O yüzden bitişik yazılıyorlar. Kara ismini içerdikleri için. Arkadaşlar birleşik yazılan bitişik sözcüklerle ilgili yazım kuralları 3 videomuzda sona erdi. Bunları tekrar edin ve bol bol soru çözün arkadaşlar. Yazım kuralları ile ilgili attığım 2 tane soru çözüm videosunu da izlemeyi unutmayınız. Sizin için çok iyi olacaktır. Sorularda nasıl davranmamız gerektiğini de gösterdim orada. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yazım Kuralları 4 videosunda görüşmek üzere. Türkolog'dan iyi çalışmalar arkadaşlar.